Bir Efsane Maradona. Yazan, seslendiren Deniz Bilenoğlu. Tarihin en iyi futbolcusu denildiğinde bu unvan için birçok oyuncu sayabiliriz. Pele, Zidane, Zico, Cruyff, Ronaldinho, Messi, Ronaldo. Bir tanesi vardır ki o Tanrı'nın futbol oynamak için insan formuna bürünmüş halidir. Diego Armando Maradona bin dokuz yüz altmış Arjantin'de doğdu. Fakir, yedi çocuklu bir aileden gelen Diego, on yaşında bir yetenek avcısı tarafından keşfedildi. Mahalle takımında parlayıp Los Cebollitas takımına geçmesi çok uzun sürmedi. Burada yüz otuz altı maçlık yenilmezlik serisi devamında Arjantin Juniors ve efsanesi olacağı Boca Juniors takımında oynadı. bin dokuz yüz seksen iki Dünya Kupası'ndan sonra beş milyon euro rekor bedelle Barcelona'ya transfer oldu. Burada bir kez La Liga ve İspanya Kral Kupası'nı kazanmasına karşın Barcelona kariyeri kısa sürdü. altı nokta dokuz milyon euroluk başka bir rekorla Napoli'ye transfer oldu. Napoli, İtalya'nın dışlanmış, öteki, sevilmeyen şehriydi. Takımın iki Serie A ve UEFA şampiyonluğunda liderliğini yaptı. bin dokuz yüz seksen altı yılındaki Dünya Kupası'nda ünlü Tanrı'nın eli ile İngilizleri elerken kupayı da Arjantin'e götürdü. bin dokuz yüz doksanda final oynadı. Maradona tarihin gördüğü en özel oyunculardan biriydi. Fakat madalyonun öteki yüzünü de ihmal etmememiz gerekir. Napoli'de kokain kullanmaya başladı ve takımdan men edildi. Cezalı olduğu dönemde teknik direktörlük yaptıktan sonra evine Boca Juniors'a döndü ve burada emekli oldu. iki binde Pele ile beraber yüzyılın en iyi futbolcusu seçildi. iki bin ikide orta sahadan başlayıp rakiplerini çalımlayarak attığı gol yüzyılın golü seçildi. iki bin on Dünya Kupası başta olmak üzere çeşitli kulüplerde teknik direktörlük yaptı. yirmi beş Kasım iki bin yirmide kalp krizinden vefat etti. Dinim Boca, Tanrım Maradona, mabedim La Bombonera.